Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPhone'da nasıl müziğin sesini yükseltiriz bu konu hakkında bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar videonun öne çıkması için videoyu beğenir misiniz arkadaşlar? Evet, şu an videoya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlara girdikten sonra biraz aşağıya iniyoruz. Aşağıda müzik, gördüğünüz gibi müzik yazıyor. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar burada EQ yeri var. EQ. Şu an gördüğünüz gibi EQ yeri kapalı yazıyor. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Buraya girdikten sonra burada geç vakiti tıklıyorsunuz arkadaşlar. Geç vakiti tıkladıktan sonra girip müziğinizi dinliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra farkı göreceksiniz arkadaşlar. Farkı gördükten sonra videoma yorum yaparsanız sevinirim. İşinize yaradıysa beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Tekrardan iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.